Gelirken açıkçası küçük bir ilçeyle, küçük bir etkinlikle karşılaşacağımı düşünüyordum. Çok yanıldığımı gördüm. Büyük bir ev sahipliğiyle karşılaştım. Ev sahipliğiniz için, misafirperverliğiniz için tüm sanatçı arkadaşlar adına da şahsen kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Başta Savaş Bey, Artscape Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum bu büyük etkinliği gerçekleştirdiği için. Fazla zaman almamak için direkt şiirime geçmek istiyorum. Biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'ndan önce Türk'ü, Türklüğü bu coğrafyadan silmeye çalıştılar. Biz ise unutmadık. Dedelerimiz onları kovdular, biz unutmadık, bizden sonrakiler de unutmayacak. Geçen sene 19 Mayıs bayramında yazmış olduğum şiiri size takdim etmek istiyorum. Türkleştik yeniden. Bugün bayrağa renk geldi yeniden. Ay yıldız semada ışıldadı sevinçten. Bugün yurduma ışık doğdu yeniden. Atatürk'ü görünce dalgalandı sevinçten. Bugün millete güven geldi yeniden. Yaşlı genç ayağa kalktı sevinçten. Bugün yurduma ışık doğdu yeniden. Atatürk'ü görünce şahlandı sevinçten. Bugün orduma güç geldi yeniden. Kadın, erkek cepheye koştu sevinçten. Bugün yurduma ışık doğdu yeniden. Atatürk'ü görünce hücum etti sevinçten. Bugün şehitler cana geldi yeniden. Dua ile ilahiler coşturdu sevinçten. Bugün yurduma ışık doğdu yeniden. Atatürk'ü görünce çoğaldılar sevinçten. Bugün ırmaklar duru aktı yeniden. Kelebekler ve kuşlar uçtu sevinçten. Bugün yurduma ışık doğdu yeniden. Atatürk'ü görünce yer yeşerdi sevinçten. Bugün dünyada söz sahibiyiz yeniden. Mazlum insanlar doğruldu sevinçten. Bugün yurduma ışık doğdu yeniden. Atatürk'ü görünce alkış koptu sevinçten. Bugün güçlendik, serpildik yeniden. Türk devletleri birleştik sevinçten. Bugün yurduma ışık doğdu yeniden. Atatürk'ü görünce Türkleştik sevinçten. Atatürk'ü görünce Türkleştik yeniden. Ediyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar.